Zeytinyağımızı tavamıza koyuyoruz. Ardından kırık Antakya zeytini, kaparimiz. Kaparimizi şöyle e, bir kaynatıyoruz ki tuz alınsın diye. Domatesimizi de yapıyoruz. Nanemizi de ilave ettikten sonra sotelemeye devam ediyoruz. En son karides suyumuzu da ilave ediyoruz. Karides kabuğu suyumuzu. Bir süre kaynatıyoruz. Karides suyumuzu ilave ettikten sonra kaynamaya başlayınca makarnamızı atıyoruz. Makarnamızı attıktan sonra makarnamızı çektirerek kaynatıyoruz. Makarnamızı al dente olacak şekilde haşlıyoruz ki e, biraz sert kalacak. Kendi suyunda yumuşamaya devam edecek. Pişmeye devam edecek. Çektikten sonra hafif zeytinyağı ilave ederek makarnamızı bağlıyoruz. Sarımsaklı ve biberli zeytinyağımızı gezdirip servise hazır hale getiriyoruz.